Çok kıymetli takipçilerimiz, değerli okuyucularımız, evet onuncu Ordu Tanıtım Günlerinin Yenikapı'daki etkinliklerinin son artık merhalelerini yaşıyoruz. Birbirinden değerli konu ve konuklarla sizlerle dört gün boyunca olmaya gayret ettik. Haber Ordu Gazetesi olarak, Ordu'nun en çok okunan, en çok tıklanan gazetesi olarak. Şimdi de inşallah yanımızda çok değerli bir konuğum var. Ağabeyimiz, değerli bir büyüğümüz, önemli bir bürokrat Ordu'nun, Ordu'nun tanıtımı açısından, turizmi, kültürü açısından. Ordu Kültür Turizm İl Müdürümüz Sayın Uğur Toparlak Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, nasıl geçti Ordu Tanıtım Günleri değerli müdürüm?
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun hepimize.
Eyvallah.
Bugün dördüncü günü ifa ediyoruz. Şu anda sesleri de duyuyorsunuz çevrede.
Kutlama yapıyorlar bitiyor diye.
Kutlama yapılıyor.
<laughs> Eyvallah.
Ordu karşılaması çalınıyor.
Evet.
Karşılamayı finalle yapacağız. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Ordu çok güzel bir yer. Turizm açısından, kültür açısından potansiyeli çok yüksek bir şehir. Biz bu güzellikleri sadece doğal güzellikleri değil, altyapısı, ulaşımı, tesisleri ve aynı zamanda tanıtım faaliyetleriyle beraber taçlandırmamız gerekiyor. Biz bir taraftan altyapı, ulaşım ve tesisler yapılırken bir taraftan da gördüğünüz üzere tanıtım faaliyetlerini sürdürüyoruz. Buraya e, o amaçla geldik. Orduları orduyla buluşturmak, ordunun kültürüyle, sanatıyla, doğasıyla, geçmişiyle, tarihiyle buluşturmak amaçla geldik. Ee, sizin de gördüğünüz gibi başından beri çok coşkulu bir kalabalıkla karşılaştık. Ee, belki son yılların en fazla katılımı olan bir organizasyondu. Hem katılımcıları hem disiplini açısından çok güzel bir organizasyon oldu. Başta e, buraya güzellik katan katılımcılara ve bu organizasyonları yapan değerli dernek mensuplarına ve başta Sayın Valimiz ol- olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımıza, e, bütün herkese buradan şükranlarımı sunmak isterim. Önemli bir organizasyon. Şuna inanıyoruz hep beraber. Hiçbir emek karşılıksız kalmaz. Bu da karşılıksız kalmayacak.
Tam da, tam da bunu soracaktım Sayın Müdürüm.
Buradan
Yani Ordu'nun tanıtımı, kültürü, turizm açısından beklediğiniz gibi oldu mu? İnsanların ilgisi ve alakası nasıldı?
Kesinlikle oldu. Aynı zamanda buradan bir e, sürpriz açıklama yapayım. Ben e, özellikle Orta Doğu'da Körfez ülkelerinden E, iki tane seyahat ajantasıyla görüştüm. Önümüzdeki haftadan sonra Ordu'ya gelecekler. Ordu'da direkt charter seferler yapabilecek organizasyon yapacağız.
Çok güzel.
E, bu da bizim için bu e, fuarın en büyük çıktısı oldu diyebiliriz.
Çok güzel, harika, harika bir gelişme.
Direkt uçak inip kalkacak inşallah.
Eyvallah.
En büyük çıktı diyebiliriz.
Eyvallah. Eyvallah. Peki e, kıymetli müdürüm, Ordu'da e, son yıllarda tabii bu yayladaki tesisler, işte deniz kenarlarındaki tesisler, işte ulaşım ağlarının iyileşmesi sebebiyle gerçekten yoğun bir hareketlilik, değişim, dönüşüm gözüküyor.
Kesinlikle,
Yani Ordu turizmi nereye gidiyor? Nereye doğru gidiyoruz?
kesinlikle biz inanın iki bin onlu yıllarda e, Ordu'da daha işin başındaydık. Özellikle iki bin on dördü milat koyarsak yedi sekiz yıldır Ordu turizmi sürekli yüksel, yükseliş trendinde. Son dönemlerde de özellikle ufak tefek dokunuşlarla işte Yasonburnu, Oynat Adası ve işte şelaleler, kanyonlar gibi küçük dokunuşlarla beraber Ordu e, turizmden ciddi pay almaya başladı. İnsanlar daha önce gelip sadece bir fotoğraf çekip geri dönüyorlardı. Biz böyle bir turizmin istemiyoruz. Turizmi beş yıldızlı istiyoruz. Nasıl istiyoruz? İnsanlar gelsin, misafirlerimiz kanyona gittiği zaman orada bir yemek yesin, konaklasın, e, oraya bir yöreye bir katkıda bulunsun. Turizm e, aynı zamanda bir ekonomik hareket, ekonomiye katkı, katkısı olsun, olsun arzuluyoruz. Dolayısıyla buna, bu arzumuzun yerine gelmesi için altyapının, ulaşımın e, güzel olması lazım. Konforun beş yıldızlı olması lazım. Şu anda Ordu e, bu sınavdan geçiyor. İnşallah daha güzel olacak. Daha güzel e, destinasyonlara ulaşım noktasında daha güzel altyapılar olacak.
Eyvallah. Eyvallah.
E, daha güzel katkı sağlanmış olacak.
Eyvallah. Evet, değerli Ordulular, kıymetli takipçilerimiz, değerli okuyucularımız, Ordulu olmayıp da Ordu'yu seven çok kıymetli takipçilerimiz, Kültür Turizm Müdürümüz Sayın Uğur Toparlak der ki, Ordu artık geçilecek, Ordu eğrelti olarak böyle bir göz atıp bakılıp gidilecek yer değil, kalınacak, konaklanacak, her yeri görülmeye değer, altyapısıyla üst yapısıyla tam bir kültür turizm kenti oldu der. Biz de Ordu Kültür Turizm İl Müdürümüz Sayın Uğur Toparlak Bey'e canlı yayınımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz. Haber Ordu gazetesi olarak İstanbul'daki diğer medya bilişim alanındaki bütün mecralarımızda Ordu Kültür Turizm adına da kendisine buradan her türlü destek sözü veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yayınımız birkaç yayınımız daha olabilir değerli takipçilerimiz. Birazdan tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik Allah'a ısmarladık.